Çin, Korla'da bir içki içme eğitim merkezi kurdu. Çin hükümeti Doğu Türkistan'daki Müslümanlar için içki içmenin öğretileceği özel bir merkez kurdu. Pekin bu tür provokasyonlarla bölge sakinlerini ana dili, kültürü, gelenekleri ve inancından uzaklaştırmak için inanç ve yaşam tarzlarına aykırı eylemler yapmaya zorlamak niyetindedir. Bu merkezlerden biri Korla'daki restoranlardan birinde faaliyet gösteriyor. Merkezin sosyal ağlarda yayılan fotoğraf ve videoları dünyanın birçok ülkesinde tepkilere neden oldu. Özgür Asya Radyosu'nun Çin servisi Deng adlı bir Çin vatandaşının İslam'da alkol kullanımı yasak olsa da Doğu Türkistan'da alkolü reddetmek aşırılığın bir göstergesi olarak görülüyor. Bu nedenle Çin hükümeti Müslümanlara bu alışkanlığı aşılamak ve geleneklerini değiştirmek amacıyla erkek, kadın, yetişkin ve hatta çocuklar için özel kurslar açmıştır dediğini aktarıyor. Geçen yılın Şubat ayında Çin hükümetinin fakirlere yardım etme bahanesiyle Uygur, Kazak ve diğer Müslümanlara domuz eti dağıtarak onları alkol içmeye, Çin dansları yapmaya zorladığı ve Bahar Bayramı'nı kutlamayı reddederlerse toplama kamplarına göndermekle tehdit ettiği ortaya çıktı. Çin hükümeti Ramazan ayında oruç tutanları ve geleneklerine göre yaşayanları cezalandırmaya devam ediyor.